Günlük hayatta çok sıkça kullandığımız soru kalıplarından bir tanesi. Come stai? Yani nasılsın? Gramerci Bey! Öncelikle come kelimesiyle başlıyorum. Nasıl demek. Come kelimesi sizler için çok önemli bir kelime. Çünkü konuşma dilinde efendim manasında kullanılıyor. Efendim nasıl? Şimdi karşı tarafı anlamadığınızda ilk kullanacağınız kelimelerden bir tanesi. Anlamadınız come, efendim. İtalyanca'da efendim diyebilmek için come'nin dışında iki kelime daha kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi cosa, diğeri che. Yani aynı şekilde karşı tarafı anlamadığınızda cosa, che. Bunların anlamı ise ne. Yani ne kelimesi. E tabii ki karşı tarafa efendim demekle ne demek arasında bir fark var. Bu sebeple come, efendim, nasıl kelimesi cosa ve che kelimesine nazaran daha kibar, kulağa daha yumuşak gelen bir kelime. Sorumuza geri dönelim. Come stai? Şimdi come kelimesini anlattık, öğrendik. Nasıl demek? Stai. Peki stai ne demek? Stai, stare mastar fiilinin ikinci tekil şahısa göre çekilmiş hali. Peki stare ne demek? Stare de olmak demek. Şimdi siz bana diyeceksiniz, ee, essere fiili de olmak demekti. Stare de mi olmak demek? Evet. Peki bunu ben size nasıl açıklayacağım? Hemen bir örnekle. Türkçe'de yapmak ve etmek fiilleri var, değil mi? Aslında ikisinin de anlamları aynı. Fakat bazı cümlelerde biz yapmak fiilini, bazı cümlelerde de etmek fiilini kullanmayı tercih ediyoruz. İtalyanca'da da stare ve essere fiilleri aynı bu şekilde. Bazı cümlelerde stare, bazı cümlelerde de essere fiilini aynı anlamlarla kullanıyoruz. Şimdi altını çiziyorum. Stare, essere ve bunun gibi bu ünitede duyduğunuz, öğrendiğiniz diğer fiiller İtalyanca'daki en temel fiillerdir ve çok sıklıkla kullanılır. Ve ileriki bölümlerimizde stare ve essere fiillerini yardımcı fiil şeklinde de kullanacağız. Bu sebeple bu fiillerin kullanımını, çekimlerini çok iyi öğrenmeniz sizler için gerçekten çok büyük avantaj olacaktır. Bu sebeple konsantre oluyoruz ve izlerken öğrenmeye çalışıyoruz. Hemen stare fiilinin çekimini yapıyoruz birlikte. Io sto. Tu stai. Lui sta. Noi stiamo. Voi state. Loro stanno. Şimdi son bir kez yazılışlarına bakın. Şimdi yazılışlarını kaldıracağım. Sadece sese odaklanın ve öğrenmeye, kavramaya çalışın. Stare fiili, mastar hali.
Io sto. Tu stai. Şimdi benimle birlikte tekrar edin. Baştan yapalım. Io sto. Tu stai. Lui sta. Noi stiamo. Biz. Noi stiamo. Voi, siz, state. Hep birlikte. Voi state. Loro, onlar, stanno. Tekrar edelim. Loro stanno. Şimdi sorumuzu hep birlikte baştan kuralım. Come, nasıl? Stare mastar fiilinin yani olmak fiilinin ikinci tekil şahısa göre çekilmiş hali neydi? Io sto, tu stai. Unutmayın. Tu stai. Come stai? Yani nasılsın? Cevap verelim. Io sto bene. İyiyim. Ya da sto male. Kötüyüm. Ya da così così. Şöyle böyle. Gramerci Bey!